Evet, şu anda AK Parti Karacabey İlçe Gençlik Kolları Başkanımız, yöneticileri, misafirimiz, kendilerine nazik ziyaretleri için teşekkür ediyoruz. Hem Babalar Günümüzü tebrik ettiler hem de çeşitli istişarelerde bulunuyoruz. Gerçekten dün akşam bizleri heyecanlandıran çok güzel bir gelişme oldu. Sayın Cumhurbaşkanımızın Babalar Günü münasebetiyle yaklaşık 700 genç ile Zoom üzerinden bir sohbeti gerçekleşti. Ve bu çerçevede çeşitli illerden, bütün illerden gençler Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte oldular. Fakat bunların içerisinde sadece Karacabey'den Emre Çelik kardeşimiz bir ilçeyi temsilen bu güzel toplantıya katıldı ve Karacabeyli gençleri, Karacabey'imizi orada güzel bir şekilde temsil etti. Sayın Cumhurbaşkanımız tabii bunun servisini yapacaktır yetkililer. O görüşmede Emre Çelik kardeşimizle çok güzel bir diyalogları oldu. Emre müziğe meraklı bir kardeşimiz ve orada Sayın Cumhurbaşkanımız için bestesi ve güftesi kendisine ait olan bir parçayı seslendirdi. İzlediğimiz kadarıyla Sayın Cumhurbaşkanımız da bundan çok mutlu oldu, keyif aldı ve Emre'nin bu parçayı geliştirmesini ifade etti. Bu noktada biz Karacabey Belediyesi olarak Emre Çelik kardeşimize ve onun ekibine her türlü zaten destek olmayı düşünüyoruz. Gençlik bizim en önemli önem verdiğimiz konulardan bir tanesi. Bir gençlik merkezi inşaatı Karacabey'imizde devam ediyor ve kültürel sportif etkinlikler vesilesiyle gençlerimizle bir arada olmaya gayret ediyoruz. Ve Sayın Cumhurbaşkanımız orada müjde şeklinde bir haberi de bizlerle, kamuoyuyla paylaştı. Bu çok beğendiği bu parçayı geliştirdiği takdirde bunun 2023'te seçim müziği olarak kullanılabileceğini ifade etti. Bu da tabii Karacabeyli gençler açısından çok onur verici bir durum. Biz de Emre Çelik kardeşimizin işte gençlik kollarındaki arkadaşlarıyla birlikte en güzel şekilde böyle bir parçayı oluşturacağını ve tüm Türkiye çapında bunun gündem olacağını düşünüyoruz. Bunun çekimi esnasında da tabii Karacabey'imizin Güzellikler şehri olarak ifade ettiğimiz ilçemizin çok önemli mekanları var. İşte burada arkadaşlar mutabık kaldıkları bir alanda veya farklı birkaç alanda bu parçaları seslendirerek hem Karacabey'imizin bu doğal güzelliklerinin tanıtımına da katkı sağlayacaklar. Ben başta Emre Çelik kardeşimizi, Gençlik Kolları Başkanımız Berk Yeğen'i ve bütün yönetim kurulunu tebrik ediyorum. Çalışmalarında başarılar diliyorum.
Öncelikle Karacabey Gençlik Kolları olarak çok mutluyuz, gururluyuz. Emre kardeşimizin mutluluğunu hep birlikte paylaşıyoruz. Bu vesileyle ilçemizin çeşitli alanlarda faaliyet gösterdiğini göstermek bizler için onurdu, gurur vericiydi. İnşallah Emre başlangıç, akabinde diğer arkadaşlarımız da ekibe dahil olacaklar. Daha güzel projelere imza atacağız. Gençlik Kolları olarak ben ekibimle ve Emre kardeşimle gurur duyuyorum. Öncelikle Belediye Başkanımız Sayın Ali Özkan'a misafirperverliği için, akabinde hatta ve hatta bizi Karacabey'de ev sahibi yaptığı için teşekkür ediyorum.
Bu tecrübe benim için çok önemli, çok gurur vericiydi. Çünkü ülkemizdeki birçok gencin hani şarkı söylemeye geçtim, hayalidir belki de sohbet etmek birebir. Ve bu benim için çok onur vericiydi. Tabii bu süreç yalnız başıma olmadı. Ekibimiz, yönetimimiz, onlara canı gönülden teşekkür ediyorum. Başkanıma da aynı zamanda teşekkür ediyorum. Tabii ki de bu burada kalmayacak, bu devam edecek. İleriki süreçlere aktaracağız. İnşallah her şey hakkımızda hayırlısı olur. Teşekkür ederim. Fabrikada çalışıyordum ve Berk Başkan beni aramıştı. Olayı anlatmıştı bana. Ben de tabii ki de onayladım. Daha sonra işten çıktığım zaman hep birlikte buluştuk. Bu parça üzerinde benim ufak bir dörtlüğüm vardı. Sonra hep birlikte bunu geliştirdik. Saatlerce uğraştık, videolar aldık, kesitler aldık. Zaman zaman olmadı, tekrar aldık, baştan aldık. Daha sonrasında bu tamamıyla bir video halinde olduğunda bunu paylaştığımızda ilden de onayladıkları takdirde bu şekilde devam ettirdik. Ve sonuç bu. Çok gurur duyuyorum herkesten, kendimden, yardımcı olan tüm arkadaşlarımdan. Ben şu an lise mezunuyum. Bilgisayar bölümünden, ticaret meslek lisesi çıkışlıyım. Şu an okumuyorum, çalışıyorum. Müziğe ilgim gereğinden çok fazla. Gitara ilgim gereğinden çok fazla. Tabii ki de bu gitarla kalacağını düşünmüyorum. Çünkü telli aletlere olan ilgim çok fazla aslında. Bu şekilde müziğe de küçük yaştan olan bir ilgim var. Bu şekilde daha çok kendimi geliştirmeyi düşünüyorum. İlerideki tabii ki de meslek olarak yapmak isterim. Çünkü keyif aldığım bir şey. Gitar çalmak, müzikle iç içe olmak gayet keyif aldığım bir şey. Yaklaşık günümün boş olduğu vakitlerin her zaman gitar elimde oluyor. Yani çalıyorum, şarkılar söylüyorum. Zaman zaman sıkıldığımda yazıyorum, onlara beste çıkartıyorum.
Yayında da şöyle bir şey geçmişti. Saz konusuna değinmişti Cumhurbaşkanım. Bu konuda da tabii ki de benim zaten saza da gitardan sonra başlama gibi bir isteğim vardı. Bunu da yerine getireceğimden kendimden yani yetenekli olduğumu düşünüyorum. İnşallah Allah nasip ederse ona da el atacağım. Sazı da el atacağım. Onu da çalmayı başarabilirsem benim için daha onur verici olacak. Ülkemizin içinde neler oluyor neler, her engeli kırıp geçen bir adam var bir adam, merhametli yüreği, ışık saçan gözleri, ellerinin altında koruyup kollar bizleri. Gülüşleri bir şafak, umut dolu bakıyor, İnansın herkes buna, bakın neler geliyor, helal olsun sana, koca yürekli adam, her zaman yanındayız, Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan.
Evet, gayet güzel oldu. Tabii kendi gitarın yok.
Tabii ki de aynen.
Buna rağmen hoş oldu, güzel oldu.
Evet.
İnşallah parça tamamlandığında da tüm Türkiye'nin hayran kalacağı bir parçayı Emre kardeşimiz Karacabey'den Türk gençliğine armağan edecek.
İnşallah. Hı hı. İnşallah.
Biz bir kez daha tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
%50 oy potansiyeli olan bir parti, iki kişiden bir kişi AK Partili. Sokakta gördüğümüz iki kişiden bir kişi de AK Partili. Bunu 15 Temmuz'da da gördük bildiğiniz gibi. AK Partili olan olmayan ama ortak paydası vatan, bayrak, millet, demokrasi olan herkes meydanlardaydı. Sayın Cumhurbaşkanımızın arkasındaydı. Biz yine aynı şekilde bütün gençliğimizi, bütün insanlarımızı kucaklayarak siyaset yapmaya, onlar için hizmet üretmeye devam edeceğiz.
İnşallah.
Ben iyiyim de sen nasılsın, ondan haber ver.
Ben çok heyecanlıyım başkanım ya. Ben böyle bir şey olacağını hiç tahmin...
Çok heyecanlısın, görüntün de pek iyi değil.
Görüntüm... Ah görüntü
Pek iyi değil.
iyi değil. <laughs> Vallahi başkanım şu an ne yapabilirim hiç fikrim yok ama
Sen şimdi saz nerede onu söyle.
burada yanımda.
Gitar mı sen, saz mı?
Gitar, gitar başkanım.
Bana yanlış bilgi verdiler yani.
Gitar başkanım, saz değil.
Saz çalamıyorsun demek.
Yok inşallah. Onu da elimizi uzatacağız ama bakalım ne zaman bilmiyoruz.
Vallahi işte ne yap yap enstrümanları artık.
Aynen başkanım, haklısınız.
Hadi bakalım.
O zaman ben direkt şarkıma mı geçeyim?
Yani önce soru mu diyorsun?
Aslında şöyle başkanım, ben kendimi tanıtayım. Bu arada Babalar Günü'nüzü en içten dileklerimle kutluyorum şu an. Ben Bursa Karacabey'den Emre Çelik. Siz ülkemiz ve milletimiz adına gece gündüz yorulmadan çalışıyorsunuz. Bunu herkes görüyor zaten. Ben de sizin adınıza dediğim gibi söz ve bestesi tamamen bana ait olan bir şarkı yazdım. Şarkının ismi de Koca Yürekli Adam.
Bestesi mi sana ait, bestesi mi?
İkisi de bana ait.
Şimdi oldu.
Tamamdır. İzninizle onu okumak istiyorum başkanım.
Hadi bakalım.
Tamamdır. Ülkemizin içinde neler oluyor neler, her engeli kırıp geçen bir adam var bir adam, merhametli yüreği, ışık saçan gözleri, ellerinin altında koruyup kollar bizleri. Gözlerinde bir şafak, umut dolu bakıyor, İnansın herkes buna, bakın neler geliyor. Helal olsun sana, koca yürekli adam, her zaman yanındayız. Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan. Bu kadar Sayın Cumhurbaşkanım. Teşekkür ediyorum.
Emre,
Buyurun Sayın Başkanım, buyurun. Dinliyorum.
kısa olmadım yani.
Ben aslında bunu daha uzun yapmak isterdim ama şöyle bir plan vardı aklımda. Ben zaten bunu çok uzun bir söz olarak yapacaktım.
Ya Emre, ya bunu plağa mı aktardın?
Yok, şu an hiçbir şey de yok. Sadece yazılı olarak duruyor Cumhurbaşkanım.
Ha, sen şimdi bunun CD'sini biraz daha bunu çoğaltarak, geliştirerek CD'sini bize gönder.
Tamamdır başkanım.
Arabamızda falan sürekli dinleriz.
<laughs> Tabii başkanım, zevkle.
Hem de seçim kampanyasına da ona göre hazırlığımızı yaparız.
Zevkle başkanım, ne demek, istekle. Çok isterim.
Tamam mı? Tabii bu yetmez bize.
Çok isterim.
Bu yetmez.
Tabii tabii.
Bunları yani hem çeşitlendirmen lazım, hem çoğaltman lazım.
Hı hı.
Tamam mı?
Ben
Ona göre de bizi tabii seçime sen hazırlaman lazım.
doğru diyorsunuz başkanım, haklısınız.
Ha?
İnşallah. Ben isterim ki bundan sonra yapacak olan bütün şarkılarımı yanınızda yüzünüze karşı söylemek isterim. Çok memnun olurum bundan.
Mesela bugün Antalya'daki toplantıda Müslüm Gürses'i dinledim.
Çok iyi ya. Çok severiz kendisini.
Bak.
Tamam. Ona göre artık başkan irtibatı kuracak. Ha? O ayrıca. Senin peki ayrıca bir kendine ait bir orkestran var mı?
Yok, ben tek başımayım.
Peki arkadaş grubu olarak bir orkestra falan kurman mümkün değil mi?
Mümkün, mümkün tabii ki de. Bunun mümkünatı var.
Tabii böyle bir şey de yapabilirsen o tabii sizi bir ekip olarak da çok daha zenginleştirir, çok daha güçlü hale getirir.
Hı hı. Tabii ki olur Cumhurbaşkanım.
Nasılsa Bursa'da belediyemizin salonları falan buna çok müsait.
Evet, haklısınız.
Biz Ali Nur'a da gerekli talimatı verelim.
Hı hı.
O da gerekli destekleri sana vermiş olsun.
İnşallah. Çok mutlu olurum.
Tamam mı?
İnşallah başkanım.
Biz şimdi CD'yi senden kısa zamanda bekliyoruz.
Tamamdır. En kısa zamanda elinize ulaştıracağım.
Tamam.
Tamamdır Cumhurbaşkanım.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrardan Babalar Günü'nüzü kutluyorum.
Emre, ben de gözlerinden öpüyorum. Sağ olasın, var olasın.
Çok teşekkür ederim. Bu arada şöyle bir şey demek istiyorum. Hemen kısa. Sizi ziyarete, hani buraya ziyarete gelmenizi çok isteriz. Görmek isteriz sizi burada herkes. Hani çok ister bunu.
Şimdi özellikle Bursa'daki gençlik teşkilatımızla birlikte şöyle bir Ankara Külliye ziyaretini Genel Merkez Gençlik Kolları Genel Başkanı'yla inşallah irtibatı kurarsanız bunu yaparız.
Hı hı. Çok iyi olur. Çok iyi olur.
Tamam.
Tamamdır Cumhurbaşkanım. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Sağ olun. Sağ olun. Evet. Sevgili